Elin kızına zikri, el kızına.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana yaptığınız editleri izleyeceğim arkadaşlar. Hazırsanız o zaman bir geçelim. Bu ne? Senin gibi birini kim alsın? O da aşkım diyor.
Bakın burada ne gördüm bacım.
<laughs> Güzel olmuş. Evet, başka kanalın içine de girelim.
I'ma tip myself, I'ma spend it on myself, I'ma drop it like it's pouring, I'ma pour it on
Evet.
myself.
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Ne?
Abim bana şöyle bir torpil Yanında da buz gibi ayran.
Özgüç komik.
Lambur lambur tarhana bulduk.
<laughs>
Midem doydu, güneşim doğdu. Tabii. Yani mide nanay.
Çok iyi ya.
Abim bana şöyle bir
Benim en sevdiğim petim Maya. Bunu herkes biliyor. Aa. Bakalım arkadaşlar, bakıyorum. Ya iki bin yirmi ikide böyle böyleyim. Neyse tamam. Ne?
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Çok iyi olmuş.
Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.
Çok iyi olmuş bu ya.
Eller ne derse desinler, o dilleri niyesinler.
<laughs>
Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Depresyon. Eline.
Başladı. Başladı. Görünüşü yürüyüşü bir başka, görünce düştüm.
Teşekkür ederim. Bu ne?
Gözlerim açıldı fincan gibi.
<laughs>
Gözlerim açıldı fincan gibi.
Arkadaşlar çok eski, saçım falan çok kısaymış, baksanıza. Burada bir aşağı inelim bayağı. Az önceki yere gelelim.
Buralara baktık ya. Burada falan yok. Başladı. Bir saniye şu. Evet, o bayağı eski bir video. Renk Latife'yi çok severim. Bu ne?
Isabel, seninle mezara ben. Gece.
<laughs> Teşekkür ederim.
Mount Everest ain't got shit on me.
Teşekkür ederim. Ya!
This world can hurt you, it cuts you deep and
Ben size her zaman kalp yaparım. Yeter ki isteyin.
this world can hurt you, it cuts you.
Seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa ömrüm.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Lady Lamaya wow. <laughs> Ay çok değişik bir video olmuş ya.
Bebeğimi.
Bakalım. Bu ne? Aa, çok küçükmüşüm. Burada saçım pembeye boyalıymış. Burada Burada saçım bayağı uzundu. Çok güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi sen sen şimdi kesin Özgüş T V aşkısın.
Ne bekliyordun?
<laughs>
Ne bekliyordun?
Çok iyi olmuş ya. Bayıldım. Teşekkür ederim. Güzel bir rüyası. Bu ne? Çok güzel olmuş. Cus hayatım özgü olmuş diye bir kanal var. Bunu
Duydum ki oyun oynarım.
Yani mide nanay.
Matmat oyuncaklarım, hayal kurarım.
<laughs>
Olur arkadaşlarım, soru sorarım. Hemen cevap ararım, macerama katılın, sizlerle tanışalım. Benim adım Yade, Yade Yade. Gezerim hep mat ile, mat ile mat ile.
Teşekkür ederim.
Oyun
<laughs> Oha! Küçüklüğüm ya. Teşekkür ederim. Özgü ile yüz altı kişiyi hesabıma çekmeye çalışıyorum. <laughs> Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Doğum günü kutlu olsun Özgü. Şimdi edit yapmış. Teşekkür ederim. Hediye gönderemedim ama seni çok seviyorum. Düşünmen yeterli bu arada. Hediyeye hiç gerek yok. Stop, drop, operating like. Özgü videomu beğenmiş. Tabii ki beğeneceğim. Bakalım.
Oyun oyna.
Evet, devam ediyorum. Bu ne? Wow, bu, bu harika bir edit olmuş. Elinize sağlık. Dur başka şekilde aratalım. Silelim. Sadece şu kalsın. <laughs> Çok iyiydi. <laughs> Hint dizisine gönderme yapmış diyor bu biri yorumda bak. Özgüş T V Hint dizisine gönderme yapmış. <laughs> Çok iyi ya. Sefa abi ne yapayım, atladı. Ya burada ya üzülmedim ama arkadaşlar çok yanlış olmuş. Bu arada bütün hediyeler benim için değerli. Önemli olan manevi değer. Düşünmeniz yeterli. Bu ne? Mia Yılmaz hep karşıma çıkıyor. Ha bir de buna bakalım. Bu, buna hiç bakmadık. Bu ne? Özgüş fotoları veriyorum listesi olmayanlar için bakalım. Teşekkür ederiz. <laughs> Evet. Bu arada burada da güzel çıkmışım. <laughs> Onu fark ettim. Hep aynı çekiyorum. Arkadaşlar Özgüş T V One State yapacağım yorum yazar mısın? Mia Yılmaz'a
Bunun ne dediği anlaşılmıyor.
Benim sesim de
Şey merhaba.
<laughs>
Bunun ne dediği anlaşılmıyor.
Prensesi sepete koyuyoruz. Sihirli sözleri söylüyoruz. Dondulamanda, şondulamanda, zanga banga pondulamanda. Prensesi sepete koyuyoruz ve sihir...
Çok güzel olmuş. Dur Maya'ya Özge kurabiye yapıyor. Maya Özge kurabiye. Aa, teşekkür ederim. Çok güzel olmuş bu arada. Eline sağlık. Teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.